Evet arkadaşlar, gelelim bitkisel hormonlar. Vücutta bazı hücreler tarafından üretilen, daha sonra diğer kısımlara taşınan ve oradaki özgül reseptörlere bağlanarak hedef hücre ya da dokuların ilgili olaya tepki vermesini sağlayan organik bileşiklere hormon denir arkadaşlar. Organik yapılı hormonlar etkilerini salgılamış oldukları bölgenin az çok uca, uzağında gösterebilirler. Çok düşük miktarda bile etkilerini gösterebilirler. Bitkisel hormonlar kök, gövde uçlarındaki meristematik hücrelerde, tohumda ve genç yapraklarda sentezlenir. Bitkisel hormonlar kök, gövde uçlarındaki meristematik hücrelerden, tohumdan ve genç yapraklardan sentezlenir. Bitkisel hormonlar büyümeyi uyaran ya da büyümeyi sağlayan ve büyümeyi engelleyen hormonlar olmak üzere ikiye ayıracağız. Büyümeyi sağlayan hormonlar oksin hormonu, giberellin hormonu ve de sitokinin hormonudur. Büyümeyi engelleyen hormonlar ise absisik asit ve etilen hormonudur. O zaman şimdi bu hormonlara bakalım. Önce oksin hormonu. Büyüme ve gelişmeyi etkileyen en önemli hormondur.
Etkileyen en önemli hormondur. Gövde ve kök ucu meristemi, genç yapraklar, meyve ve tohum gibi gelişmekte olan bitki kısımlarında sentezlenir. Kök ve gövde ucu meristemi, genç yapraklar, meyve ve tohum gibi gelişmekte olan bitki kısımlarında sentezlenir. Hücrelerde bölünme, büyüme ve farklılaşma olaylarını kontrol eder. Doğrudan ışık almayan bitki kısımlarında daha fazla sentezlenir. Bu durumda bitkide asimetrik büyümeye neden olur. Asimetrik büyümeye neden olur. Ee, <clears throat> bu durumda tropizma yani yönelim hareketlerini sağlar.
Bu durum yönelim hareketlerini sağlar. Ya da direkt yönelimi sağlar diyelim. Bu hareketin adı zaten tropizma. Fazla salgılanması büyümeyi durdurur. Büyümeyi durdurur. Az salgılanması yaprakların dökülmesine neden olur. Salgılanması yaprakların dökülmesine neden olur. Meyve vermede etkilidir ama bunu yazmayalım. Ee, yabani otların yok edilmesinde kullanılır. Neden? Fazlası veriliyor. Fazlası da büyümeyi durdurduğu için. Yok edilmesinde kullanılır. Çiçek açmada etkilidir. Oksin hormonunun yayılarak büyümeyi teşvik ettiği bölgede homojen dağılım bozulursa, oksinin yoğun olarak bulunduğu alan daha fazla büyüyerek daha az büyüyen tarafın kıvrılmasına neden olacaktır. Bu da yönelim hareketlerinin oluşmasına neden olacaktır arkadaşlar. O halde bunu burada e, açıklayalım. Bunu bir şekilden açıklayalım. Evet. Şimdi koleoptil. Koleoptil demek buğday filizi demektir arkadaşlar. Buğday filizi.
Bu uç kısımdan oksin hormonu salgılanır, bitkinin diğer kısımlarına geçer ve bitkide boyca uzamayı sağlayacaktır. İşte oksin hormonunun heterojen dağılımı e, yönelim hareketinin oluşmasına neden olacaktır. Bakalım nasıl? Şimdi arkadaşlar bunun çeşitli örnekleri var. Bunların hepsini sıralayalım. Her yönden ışık alan, şöyle çizelim. Her yönden ışık alan koleoptil bitkisi homojen bir şekilde oksin hormonu dağıldığı için simetrik büyüme gösterecektir. Eğer bu koleoptilin sadece bu bölgeden ışık gönderirsek, oksin hormonları ışıktan kaçacağı için bu bölgede yoğunlaşacaktır ve difüzyonu bu yönde olacağı için burada daha çok büyüme gerçekleşecek ve ışığın geldiği tarafa doğru kavislenme gösterecektir. İşte cam kenarına konulan çiçeklerin cama doğru büyümesi, ayçiçeği bitkisinin ışığa doğru, güneşe doğru büyümesinin nedeni oksin hormonundan kaynaklanmaktadır. Mesela koleoptilin şu baş kısmını keserseniz büyüme gerçekleşmez. Çünkü oksin hormonu sentezlenmeyecektir. Karanlıkta bekletirseniz bu bitkiyi, karanlıkta da yine az da olsa büyüme gerçekleşecektir. Eğer şu uç kısmı kesip sağa doğru kaydırıp yerleştirirsek, oksin hormonlarının geçişi bu yönde olacağı için bu taraf e, sola doğru bir kavislenme ortaya çıkacaktır ve bitkimiz sola doğru büyüme eğilimi gösterecektir. Yani bu tarafa doğru büyür. Peki bu sefer bu uç kısmı sola doğru kaydırıp yapıştıralım. O zaman oksinler buradan geçeceği için bitki sola doğru büyüme gösterecektir. Bu kesilen ucu agar bloğa yerleştirelim. Agar oksini geçirir.
Sonra bu agar bloğu ucu kesik olan koleoptil bitkisine yerleştirelim. Buradan oksin geçişi olacağı için bitkide büyüme gerçekleşecektir. Ve şu şekilde bir büyüme olacaktır. Bu kes, e, şu bölgeye agar yerleştirelim. Agar yerleştirdiğimizde ve bunu şu yönden gelen ışıkla aydınlatalım. Agar oksini geçirecektir ve şuradan oksinler geçeceği için bu tarafa doğru, ışığın geldiği yöne doğru bir büyüme olacaktır. Agarı, pardon, şu şekilde agarı yerleştirelim. Şuradan ışık gönderelim. Yine oksin agardan geçecek ve ışığın geldiği tarafa doğru yönelim gösterecektir. Bu sefer agar yerine mika koyalım. Mika olsun. Mika sert plastik ve oksini geçirmez. O yüzden de oksin geçmeyeceği için bu bitki ne yapamaz? Büyümez diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun resimlerine bakalım. Birinci şeklimizde gördüğünüz üzere. Şimdi Darwin-Darwin deneyleri var, Boysen-Jensen deneyleri var ve Fitz-Went deneyleri var. Darwin ve Darwin deneylerine bakın. Uç ışık almaya geçirmeyen şapka ile örtülüyor. Ve ne yapıyor? Yine büyümesini gerçekleştiriyor. Uç ışık geçiren şapka ile örtüldüğü zaman ışığa doğru yönelim var. Kaide yani gövde ışık geçirmeyen şapka ile örtülmüş, yine yönelim var. Çünkü önemli olan baş kısmın, oksinin sentezlendiği baş kısmın ışık alıp almaması. O zaman uç kısım kesildiğinde koleoptil kıvrım yapmaz. Çünkü oksin buradan üretiliyor. Koleoptil ışığı ucundan algılar ve kıvrılma uçtan belirli bir uzaklıkta olur. Uç kısım değil de koleoptil kaidesinin ışık alması engellendiğinde kıvrılma önlenemez.
Boysen-Jensen deneylerinde de kıvrılmayı sağlayan uyaran geçirgen bir engelden geçebilir ancak katı bir engelden geçemez. Yani agar oksini geçirir ama mika geçirmez. Jelatin geçirir ama mika geçirmez. Bakın kesik ucu agar blok üzerine yerleştiriyorum. Agar blok ne yaptı? Oksini emdi. Oksini koyduğum, oksin emdirilen agarı koyduğum zaman büyüme gerçekleşiyor. E, bunu sağa ya da sola e, çekerek koyduğum zaman yine yönelim görülecektir. Ve gelelim diğer bir hormon sitokinin. Kök uçlarında sentezlenir ve ksilem ile meristem dokulara, tohumlara, yapraklara ve meyvelere taşınır. Hücre bölünmesini uyarır. Sekonder meristemin, ben bunu yazmayacağım pardon, yaprakların yaşlanmasını geciktirir. Klorofil sentezini uyarır. Giberellin köklerde, genç yapraklarda ve bitkinin embriyosunda üretilir. Köklerde, genç yapraklarda ve bitkinin embriyosunda üretilir.
Hücre bölünmesini ve büyümesini uyararak gövde ve yaprak uzamasını sağlar. Gövde ve yaprak uzamasını sağlar. Çiçeklenmeyi uyarır. Tohumun çimlenmesini uyarır. Meyve oluşumunda etkilidir. Salkım seyreltmek, çekirdeksiz meyve oluşumu sağlamak ve tane iriliğini arttırmak için için kullanılır. Etilen. Bitkilerde kuraklık, su baskını, mekanik basınç ve enfeksiyon gibi streslere yanıt olarak üretilir. Gaz halinde olan bir hormondur. Diğerlerinden farklı olarak gaz halinde olmasıdır. Sadece üretildiği bitki değil, diğer bitkileri de etkiler.
Değil. Diğer bitkileri de etkiler. Kök büyümesini engeller. Yaprak dökülmesini uyarır. Yaprak sararmasına neden olur. Meyve olgunlaşmasında etkilidir. Absisik asit tohum ve tomurcuklarda uyku hali devam ettirir. Uyku haline de dormansi denir. Uygun olmayan koşullarda tohumun çimlenmesini engeller. Su kıtlığında stomaların kapanmasını sağlar. Evet.